Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir hekim konuğum var. Doçent doktor, pedodonti uzmanı Barış Karabulut. Şimdi pedodontiyi biraz açayım size. Gerçi hocamız birazdan anlatacak. Çocuklarla, yani bazı yerlerde 0-12 der, bazı yerlerde 0-15 der. Ama sonuçta çocukların diş sağlığı ile ilgili ya da diş gelişimiyle ilgili bir uzmanlık alanı. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Doğru mu tarif ettim?
Evet, çok doğru, çok doğru.
Şimdi çocuklarla uğraşmak, büyüklerle uğraşmak arasında fark var mı diye genel klasik bir soru sorayım.
Muhakkak.
Yani çocuklar biliyorsunuz çok bağırırlar, ağlarlar.
Evet,
Bir pedagog gibi mi davranırsınız? Mesela çocukla ilk temasınız nasıl olur?
evet.
Çünkü sonuçta dişini çekeceksiniz ya da dişine bir şey operasyon yapacaksınız.
Tabii, tabii, tabii. Yani bütün pedodontist olmayan meslektaşlarımın sorduğu en baştaki sorulardır. Nasıl bu çocuklarla şey yapıyorsun? Yani çocuklara ben asla çocuk bakamam gibi derler ama aslında işin içine girdiğiniz zaman ben şu andaki hekimlik tecrübemle her zaman için çocuk hastayı büyük hastaya tercih ederim. Çünkü çocuk hastada dediğiniz gibi bir korku duygusu vardır. Bazen şımarıklık olabilir. Ama çocuk hastalarda kapris dediğimiz bir duygu yok mesela büyük hastalardaki kapris olayı. Yani beğenmeme veya böyle burun kıvırma gibi bir olayları yoktur. Bir kez o korkusunu, endişesini yendiğiniz zaman inanılmaz rahattır çalışması. Dediğiniz gibi ama bir pedagog gibi davranmak gerekir. Çocuk hastada aslında muayene, çocuk direkt ilk klinikten girdiği andan itibaren annesiyle olan ilişkisi, işte kimisi annesinin arkasına saklanır, kimisi göz kontağı kurmaz, adını dahi söylemez. Yani orada böyle
İlk temasınız nasıl?
şöyle ilk temasta mesela genelde aileler getirdiği zaman hemen koltuğa oturtmayı, hemen otur derler, ben asla oturmam. Genellikle önlük, maske, eldiven tarzı şeyler giymemeye dikkat ederim. Yani daha sivil kıyafetler. Yani çünkü onlar direkt doktora geldi. Kendi masamda otururum ve onlarla masada konuşurum ve ayağa kalkmam mesela. Çünkü göz kontağı, göz seviyesinde olmak lazım. Onlarla hemen hemen aynı seviyelerde. Geldiği zaman muhakkak elimi uzatırım, bir tutarım. Temas çok önemlidir çocuklarda. Yani dişinden önce adını sormak, işte ne bileyim tokasına, saçına, kıyafetine bir övgüde bulunmak.
Yani bir ön çalışma var yani diyorsun.
%100. Tabii bir güven kazanmak lazım. Bizim işimizde en önemli şey güvendir. Yani çocuk bir kez güvendiği zaman ondan sonra size kendini teslim eder ve bazen o kadar güvenir ki canı yandığı anda dahi hekimin onun bilerek canını yakmadığını düşünerek ben çok görürüm. Yani şurasından gözünden yaş akar şuradan ama ağzını kapatmadan tedaviye devam eder.
Empati yapar öyle mi?
Bu işte güvenin bir eseridir. Onu inşa etmek bazen birkaç seans sürebilir. Yani bazen hiç koltuğa dahi oturtmadan sadece sohbet edip hem ortama hem hekime alışması için birkaç seans sabrederiz. Hemen işte genel anestezi veya işte gibi sedasyon gibi uygulamalara geçmeden önce muhakkak yani mümkün olduğunca koltukta tedavi etmek. Çünkü bizim pedodontistler olarak asıl görevimiz Çocuklarda kalıcı bir davranış değişikliği sağlamak. Yani bu da hekim korkusunu yenmek. Bu en önemli, yani tedaviden daha önemli kısmı bu. Ömür boyu oluşabilecek bir hekim korkusu çocukta oluşturmamak.
O travma yerleşirse diyorsunuz bilinçaltına ya da bir şekilde öğrenirse.
Evet. Evet. Kesinlikle. Yani kötü tecrübeyi yenmek bizim için her zaman daha zordur. Yani bir yerden darbe almış çocuk, bir hekimden olur, bir başka bir yerden olur. Bu aynı zamanda aile içinde de olabilir. Çocuk daha önce çekime gitmemiştir ama anne babanın kötü tecrübeleri evde sürekli konuşulursa.
Tabii reflekslerinden çocuk bir sonuç çıkartır.
Tabii, tabii çocuklar biliyorsunuz sünger gibi her şeyi alıyorlar.
Tabii alıyor.
Evdeki bu kötü tecrübelerin konuşulması bir. İkincisi doktorla, iğneyle, dişçiyle korkutma. Maalesef çok bir dönem çok yaygındı.
Evet, öyle bir şeyimiz var.
Var, hala da var. Bununla korkuttuğunuz zaman da çocuk tabii ki gelirken ayakları geri geri gidiyor.
Bir de şey mesela, diyelim ki sizden önce çocuğun bir tecrübesi var ve kötü bir tecrübe.
Evet. Evet.
Şimdi sizle temas kuracak ve siz onun tedavisini yapacaksınız.
Evet.
Şimdi orada da işiniz iki katlı zorlaşıyor değil mi?
Çok daha zor, çok daha zor. Orada öncelikle aileden çok çok iyi verileri almak lazım. Çocuk hangi aşamadan hangi aşamaya kadar sorunsuz geldi, hangi aşamada artık böyle tepki göstermeye başladı, neye tepki gösterdi? Bunları gösterdikten sonra çocuğa aslında bizim pedodontistler olarak yaptığımız en önemli şey duyarsızlaştırma dediğimiz bir yöntemimiz vardır bizim. Yani çocuğa mesela eğer bu elimdeki iğne ise bunun aslında iğne olmadığını onu ikna etmek. Yani bunun bir su damlatan bir araç olduğunu, yani bunu ona ikna ederek o güveni vermektir aslında. Yani çocukların işte böyle elini kolunu tutarak, gözünü kapatarak, çünkü çocuklar her zaman için bilinmeyenden korkarlar. Biz eğer hani ben ona iğneyi ona damlatıcı bir araç olarak sunarsam, farklı bir şekilde anlatırsam çocuklar bunu hemen kabulleniyorlar. Ve anlat, göster, uygula gibi yöntemlerimiz var. Önce anlatırız, sonra gösteririz, sonra belki beraber uygularız ve çocuk o stresini, o kalp atışı yavaş yavaş diner. Aa, aslında bu korkulacak bir şey değilmiş. Geldiği andan itibaren bizim işimiz çok kolay.
Şimdi hocam biraz size de dönelim.
Hı hı.
Akademisyensiniz.
Evet.
Nerede öğretim görevliliği yapıyorsunuz?
Benim biraz uzun Ankara Üniversitesi mezunuyum. Ankara Üniversitesi'ni bitirdikten sonra yine aynı üniversitede çocuk diş hekimliği, pedodonti, bu çocuk aslında ilk pedodontiydi isimleri. Sonra işte Türkçeleştirme yolundaki adımlardan dolayı uzmanlık kanunu çıktıktan sonra çocuk diş hekimliği oldu adımız. Orada doktoramı bitirdim. Daha sonra Silahlı Kuvvetler maceram oldu. GATA'ya girdim. Silahlı Kuvvetler'de, Genelkurmay'da, hatta Afganistan'a da bir ara gittim. Akademik görevlerimi GATA'da da devam ettirdim. Yardımcı doçentlik, doçentlik yaptım ve yakın zamanda da askeriyeden emekli oldum, albay rütbesinde. Şu anda hem bir özel klinikte çalışıyorum hem de Üsküdar Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde Çocuk Diş Hekimliği Anabilim Dalı Başkanı olarak çalışıyorum. İkisini bir arada götürmeye çalışıyorum.
Götürüyorsunuz.
Evet.
Peki.
Şimdi çocuklarda mesela şimdi genelde aileler çocuklarına sorun olmadıkça dokunmazlar.
Maalesef evet.
Yani mesela ne önerebilirsiniz? Çocuk dünyaya geldi, dişler çıkmaya başladı. Bir çocuk doktoru mutlaka edinmeleri gerekiyor ailelerin. Çocuk doktoru da tabii ki dişlerini kontrol, her yeri kontrol ediyor ama mesela orada aile çocuk doktorundan başka bir de diş hekimine, o gelişim süreci içinde diş hekimine çocuğunu getirmeli mi? Nasıl bir yol izlemeli?
Mutlaka. Aslına bakarsanız çocuktan önce hamile anneyle başlar. İş hamile anneyi eğitmekle başlar. Pedodonti uzmanlığı, çocuk diş hekimliği. Çünkü bizde mikroorganizmalar ağızdan ağza transfer olur. Çocuklar ilk doğdukları zaman ağızları sterildir. Yani ağızlarında mikroorganizma yoktur. Bu mikroorganizmayı nereden alacaklar? Yani çürük yapıcı mikroorganizmalar tabii ki yaşadığı çevreden, anneden, babadan ve bakıcıdan.
Tabii gıdalardan
Dolayısıyla anne, baba ve kardeşlerinin ağzı bir kere çürüksüz olacak ki bunlar ağızdaki streptokok mutans dediğimiz bir mikroorganizma var. Mesela anneler bir yapabilirsiniz. Tadına bakmak için veya sıcaklığını kontrol etmek için kendi ağzına aldığı bir kaşığı çocuğa verdiği anda o mikroorganizmayı onun ağzına transfer etti.
transfer oluyor.
Artık orada o sterillik bozuldu. Bu sterilite ne kadar geç bozulursa, yani çocuk eninde sonunda tabii ki bu mikroorganizmalar yerleşecek.
Tanışacak tabii. Tabii.
Bu bir ama bu ne kadar geç olursa bizim için o kadar iyi. Dolayısıyla biz önce ailenin ağız bakımını çok iyi hale getirmemiz lazım. Çünkü hamile annelerde bir de bir yaygın inanış vardır. Her hamilelik bir diş gibi, bir diş kaybına sebep olur gibi. Bu da aslında yanlış bilinen bir olay. Çünkü hamilelikte bakım azaldığı için, işte sürekli işte mide salgıları ağza geldiği için, asit ortam arttığı için ve işte diş eti kanamaları hormonal değişikliklere bağlı fazla olduğu için anneler fırçalamayı azalttıkları için diş kaybı ve diş ağrıları yaşarlar ki özellikle 6. aydan sonra çok şiddetli diş ağrıları erken doğumlara kadar sıkıntılı şeylere sebep olabilir. Çünkü işte röntgen çekmek zor, anestezi yapmak zor. Dolayısıyla hamile anne bir kere ağız sağlığı bakımından o 9 ayı çok güzel geçirmesi lazım ki hem kendi sağlığı açısından hem de çocuğuna iyi bir...
Tabii. Yani dediğiniz çok doğru. Benim de mesela eşim hamileyken biz diş konusunda yani operasyon yaptıramadık.
Evet, çok zordur. Yani hekimler de bazen korkarlar.
Yani çünkü
Hekimler de yani erken doğum veya düşük sebebiyle, riski sebebiyle korkarlar ki burada da yine izleyicilerimize bilgilendirmek için en güvenli ay ortadaki yani 3 ila 6 aylık dönem en güvenli aydır bir diş tedavisi için. İşte başta düşük, sonda erken doğum riski sebebiyle ama yine de benim çok çok böyle ağrıdan, çok böyle artık muzdarip hastalarıma 9. ay belki doğumuna 10 gün kala kanal tedavisi yapmışlığım vardır. Çünkü artık hasta dayanamıyor.
Burada da belli tedbirleri alarak tabii yapmak mümkün. Yani tamamen yapılamaz diyemeyiz tabii ki.
Şimdi hocam çocuklara bir dönem Sağlık Bakanlığı'nın onayıyla deflorit diye bir ilaç verdiler.
Evet.
İlaç derken bir destek uygulaması yaptılar.
Evet, bir uygulama yapıldı. Flor uygulaması. Evet.
Sonra da vazgeçtiler. Dediler ki uygun değilmiş dediler. Sonra tekrar <laughs> karar aldılar.
Evet. Evet.
Şimdi bu mesela neyi gösteriyor?
Şöyle işte bir aslında bir sağlık politikamız olması gerekiyor. Flor yine diş macunlarında bütün hemen hemen %90 oranında diş macunlarında bulunan bir madde.
Evet.
Yani aslında flor tek başına iyon olarak değil, yani bileşik olarak bu sodyum florür olarak bulunur.
Evet.
Sodyum florür dediğimiz maddede dişi çürüklere karşı koruyan, dişimiz sürekli bir asit atağına maruz kalıyor. Asit atağında da dişten mineraller çözülüyor. Çürük bu aslında. İşte flor bu çözünen mineralleri tekrar dişin yapısında çökelmesine olanak sağlıyor ve başlayan çürüğü durdurma, çürüğün oluşumunu geciktirme gibi çok faydalı etkileri var. Ama burada da işte yine yanlış bilinen veya işte farklı kaynaklardan, işte atıyorum Google'da veya başka veya florsuz diş macunu geliştiricilerin kötülemeleriyle işte flora yönelik böyle bir olumsuz kampanyayla,
Şey de var mesela kampanyanın içinde işte epifiz bezini etkilediği böyle enteresan kehanet teorisyenlerin ürettiği bir şeyler var yani.
evet maalesef işte evet var maalesef. Hep işte bir reklam olayı ve hastalar bazen hani günceli takip ettikleri anlaşılsın diye böyle çok övünerek hocam biz florsuz macun kullanıyoruz diye geliyor. Aman diyorum, sakın ha, öyle bir şey yok. Yani florun zarar verebilmesi için bir kişiye, hatta çocuğa diyelim, günde birkaç tüp diş macunu uzun süreler boyunca yemesi, yutması lazım.
Bitirmesi lazım.
Yani bizim kullandığımız mercimek tanesi ve tükürüyoruz. Hadi diyelim ki yuttu.
Hocam peki çocukların diş macunu yemelerini ne diyorsunuz?
Evet. İşte o 0-3 yaşta yutulabilen, yutulsa dahi zararı olmayan florsuz macunlar var. Evet. Zaten alıştırma macunları onlar. Onları yutmalarında sıkıntı yok. Tadları çok güzel. Ama 3 yaşından itibaren tabii bunları çocuk yutarken de hep bir tükür komutunu vermek lazım. Yani onu yutulan bir şey olarak ezberlemesin. Ha, yutsa da bir şey olmazı biz bilelim, içimiz rahat olsun ama tükür diyelim, tüküremese bile 3 yaşından itibaren yavaş yavaş florlu macunlara geçebilirler.
Bilir tabii tabii.
Burada da hekim yönlendirmesi. Yani herkesin kullanacağı flor dozu da farklı. Burada da
Çocuklar için üretilen macunlar, diş macunları daha mantıklı diyorsunuz.
evet tabii 4-7 yaş macunu var. 0-3'ten sonra 4-7 yaşa geçecekler. İçinde az bir miktar flor var. 7 yaşın üzerinde de normal yetişkin macunları ve yüksek düzeyde flor var ama bu yüksek düzeyde zararsız dozlarda.
Peki daha uzmanlık sorusu soralım.
Evet.
Çocuklarda diş operasyonu olarak hangi manzaralarla karşılaşıyorsunuz?
Çocuklarda daha çok bize dediğiniz gibi maalesef en çok ağrıyla gelirler. Bizde çok rutin muayene çok nadirdir yani rutin muayeneler. Yani bazen aileler en çok neden şikayet ediyorlar biliyor musunuz? Çapraşık dişlerden. Yani dişlerin çapraşık üst üste çıkması.
Geldiği zaman çapraşık işte hocam işte iki dişi üst üste, yeni gelen iki dişi üst üste çıktı diyor.
Ya da kelebek dişi oldu filan.
Ben de evet ama ağzını bir açıyorum, arka taraf komple çürük. Hani bunu görüyorsunuz ama arkayı görmediniz mi? Hocam nasıl olsa onlar süt dişi düşecek gibi bir zihniyet var. Çok yanlış.
Süt dişine dolgu yapılır mı hocam?
Tabii dolgu, kanal tedavisi hepsini yapmak lazım.
Kanal tedavisi, peki bir dakika.
Kaplama.
Süt dişinde kök var mı?
Tabii süt dişinde normal kökleri vardır. Hatta böyle öküz boynuzu gibi süt dişlerinin boyunları kırık, kalıcı dişler tam böyle süt dişlerinin iki kökünün arasında durur. Ve o kökleri hizalayarak yani yolunu oradan bulur. Zaten çok güzel bir laf vardır yani süt dişleri kalıcı dişlerin rehberidir. Yani yol göstericisi. Süt dişini vaktinden erken yani o kökü takip ederek, kökü eriterek yolunu bulur kalıcı diş ve ağız ortamını o kök sayesinde çıkar. Kökünü yani rehberini kaybeden kalıcı dişler sürmesi gecikebilir. Farklı yönlerden sürebilir. O zaman işte çok bizim toplumumuzda maalesef çok büyük ihtiyaç olan ortodontik problemler. Yani herkes biliyorsunuz fakültelerde, özelde tel taktırmak için işte şeffaf plaklar şimdi piyasada yine var ama şeffaf plaklar çok popüler.
Şimdi tel kalmadı galiba bildiğim kadarıyla. Daha popüler.
Çok hastalar için çok kullanışlı.
Ama daha mı iyi sizce?
Şöyle her vakayı tedavi edemiyor şeffaf plak. Şeffaf plakların sahası biraz daha kısıtlı ama eğer şeffaf plağa uygunsa bir ağız tabii ki tele oranla kullanışlı, çok hasta için büyük konfor. Çünkü en azından günde birkaç saat görünüş müthiş.
En azından görünüm de pek... Evet.
Çünkü ağızda olduğu bile belli olmuyor.
Doğru.
Bayağı şeffaf. Ve hasta en azından birkaç saat gün içinde çıkarma şansına sahip. Telin işte batması, kopması gibi problemler olmuyor. İşte tel diyelim ki bir yerde attığı zaman bir ay belki hekime gidemiyor çocuk. O bir ay içinde tedavi geriye dönüyor.
Siz ortodonti tedavisi yapıyor musunuz hocam?
Pedodontistler, çocuk diş hekimleri 12-13 yaşına kadar bu takıp çıkarmalı dediğimiz hareketli apareyleri yaparlar. Yani biz ağzı belli bir seviyeye getiririz. 12 yaşından sonra tüm dişler çıktıktan sonra yani sabit tedavi dediğimiz o bildiğimiz tel tedavisi veya o şeffaf plak tedavisini ortodontistlere devrederiz. Yani 12 yaşına kadar olan hafif çapraşıklıklarda çocuk diş hekimlerinin çalışma sahasında.
Peki çene cerrahisi sizin mesleğin yan branşı mıdır?
Çene cerrahisinden bazı konularda destek alırız.
Evet.
Mesela çocuklarda fazla diş olabilir. Diş sürmesini engelleyen çene arkında fazla dişler olabilir. Bunları genel anestezi veya sedasyon dediğimiz uyutarak, yani çocukları ameliyathane ortamında uyutarak bunları alabiliriz. Çok daha böyle işte kist veya daha derin durumlarda tabii ki bir çene cerrahından konsültasyon alırız.
Peki hocam, birkaç tane daha sorum var.
Hı hı.
Ondan sonra da programı bitireceğim.
Hı hı.
Mesela çocuklara diş sıkması oluyor mu?
Maalesef.
Diş sıkması çok iyi bir konuya değindiniz gerçekten. Benim öğrencilik zamanımda, uzmanlık zamanımda bu kadar yoktu. Yani ben bunu da çağın bir hastalığı olarak görüyorum ve bu kesinlikle üzerinde araştırılması gereken bir konu ve kesinlikle ortam, bir kere yaşadığımız ortam, ailenin stresi.
Ortamla ilgili mi yani?
Çünkü biz bununla ilgili çok çalışmalar yaptık. Yani psikolojik testler yaptık aileye ve çocuklara. Anne babanın stresi çocuğa geçiyor ve stres bir numaralı diş sıkma faktörü. Bunun yanında diğer şeyleri sayabiliriz. İşte diş çıkartırken sıkabilir ama onlar anlıktır, günlüktür, birkaç aylıktır veya ağrıdan dolayı sıkabilir veya mide, bağırsak parazitleri olabilir. Yani diğer hususlar da var ama %90'ı psikolojik.
Aile bunu fark eder mi diş sıkmasını?
Aile sıkmadan çok gıcırdatmayı fark ediyor ve yan odadan ses geliyor diyor. Dişler birbirine sürtünüyor. Zaten bize geldiği zaman dişlerin boyları kısalmış, yarı yarıya azalmış oluyor. İşte bunları öncelikle bu sebebi ortadan kaldırmak lazım. Sebep her zaman bilinmiyor tabii.
Kaldıramıyorsunuz.
Kaldıramazsak diş plakları yapıyoruz.
Diş plak.
Şeffaf plaklar yapıyoruz ki her çocuk da kullanamıyor, uyum gerektirir. En azından geceleri plak takarak o sesten kurtuluyorlar. Aileler de rahatlıyor.
Dişler de kurtuluyor tabii böyle.
Dişlerin aşınması azalıyor ama inanır mısınız o plakları birkaç ayda delen, plakları dahi delecek kadar agresif diş gıcırdatan çocuklar var. O zaman plağın sertliğini artırıyoruz. Yetişkinlerde de botoks bunun şu anda en güncel tedavisi.
Şuradaki şey kaslar değil mi?
Masseter kasları, yani çiğneme kasına siz yaptığınız zaman kasın gücü azalıyor.
Evet.
Aslında kişi gece yine sıkıyor da eskisi kadar kuvvetli sıkamıyor.
Doğru. Evet. Eskisi kadar.
Evet.
Botoks zaten migrene de iyi geliyormuş. Bir sürü şey iyi geliyor.
Çok evet, botulinum gazı evet.
Aslında şeydi, o bir zehir diyorlar, doğru mu hocam?
Evet, aslında bir zehir ama tabii yine hep şeye geldi. Flor da aynı şekilde. Flor gazı da bir zehir olarak ama hep doz, kullanım dozu ve sıklığı. Hep onunla alakalı.
Onunla biliyorsunuz kimyasal bomba yapıyorlar. Klor gazıyla.
Evet, evet. İşte Hitler'in kullandığı söylenir ya, işte böyle itaat etmeyi kolaylaştırıyormuş flor gazı gibi.
Nazi kamplarında kullandılar.
Maalesef öyle şeyler var. Evet, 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 evet.
Yoğunlukla kullandılar. Hocam çok güzel konuştuk. Söyleyeceğiniz son cümleyi alayım ve yayını kapatalım.
Çok teşekkür ediyorum. Yani sizin başta vurguladığınız ağrı olmadan hekimle tanışmak, çocuk diş hekimliği için ve gelecekte korkuda olmaması için.
Bunun yaşı nedir mesela?
3 yaşında tüm 20 tane çocuğun süt dişi ağızda tamamlanır.
3 yaşında diyorsun.
3 yaşından itibaren biz çocukları düzenli olarak 6 ayda bir görürsek, çocuklarda o çürükler çok fazla ilerlemeden, ki bunu da belirtmem lazım, süt dişinde çürük çok hızlı ilerler kalıcı dişe göre, yapısı ince olduğu için. Bu hızlı, aile der ki bir ay önce hocam küçük bir noktaydı şimdi delik oldu der. Çok normal. Hem yedikleriyle alakalı hem süt dişinin yapısıyla.
O yüzden 6 ayı geçirmezlerse o küçük gördükleri çürükleri biz hemen dolgu yapabilirsek, anesteziye, iğneye, işte genel anestezi gibi olaylara gerek kalmadan yaparsak hem maliyetten kurtulurlar, hem çocukları kötü bir hatıra, hekim korkusu yaşamaz, hem de böyle iyi bir ilişki sağlarız. Ömür boyu da bu korkuyu yaşamadan hayatlarına devam ederler.
Hocam çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok güzel bilgiler paylaştınız.
Teşekkürler.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.